Hadi Lidya ablam.
Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine. Kararsız olma sen, üzme herkesi. Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim?
Harbiden iyi kanka. <laughs> Ya çiğ köfte.
Bilmek isterim, yolumu çizeyim. Sen de üzgünsün bu hayattan, hem de nasıl. Bir kalpte iki kalp nasıl yaşanır? İki kişi seven iki defa ölürmüş, bir kalp yalnız bir kalbi düşünürmüş.
Bak.
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes de üzgün. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
İyi ses abi. Bu ses iyiymiş, alsınlar gruba. <laughs> Bu kız bence geçer şakası. <laughs> Koparttı ya. Bu video benim de ilk gördüğüm, Big Five ile ilgili gördüğüm ilk video bu benim de. Bu daha Big Five yarışması başlamadan galiba falan TikTok'ta önüme sadece bu sahne düşmüştü ön eleme olarak yani.